Evet, şimdi işlem önceliği diye konumuz başladı arkadaşlar. İşlem önceliği nedir? İşlem önceliğini siz 5. sınıfta işte nasıl söyleyeyim 4. 3. yani işlem konusunu toplama, çıkartma, çarpma ve bölmeyi öğrendikten sonra her sınıfta aslında bunun üzerinde değinildi. Burada da birazcık daha üst seviyesini göreceğiz arkadaşlar. İşlem önceliğinde neler var? İşlem önceliğinde sırası var arkadaşlar. Sıralara çok dikkat ediyoruz. Üslü sayılar varsa önce değeri bulunur. Yani ilk sıramız üslü sayılar. Sonra parantez içindeki işlemler yapılır. Sonra çarpma veya bölme işlemi yapılır. Sonra toplama veya çıkartma işlemi yapılır. Aynı işlem özelliğine sahip işlemlerde soldan sağa doğru yapılır. Yani çarpma ve bölme varsa arkadaşlar yan yana, İlk önce soldan sağa doğru işlem yapacağız. Unutmuyoruz. İşlem önceliğini oluşturan parantezler kullanılır. Yani parantez ikincil bizim öncelik değerimiz. Yani işlem önceliği olan yerlere parantez koyabilirsiniz diyor. Şimdi bu örneğimizde bunu bir inceleyelim. Bize şöyle bir soru sormuş mesela. 16 bölü 3 üzeri 2 eksi 1 artı 4 çarpı 2 nedir diyor. Sen şimdi buradaki soruları yaparken bakıyorsun şimdi. Öncelikli olarak parantezi çıkartacağım. Ama bak bir tane de çarpma özelliğimiz varmış. Bak bir de çarpmamız varmış. Ne yapacağız arkadaşlar? Çarpmayı bir parantez içine almış. Bakın öncelik olarak gördüğün her şeyi parantez içine alabilirsin diyor adam. Buraları parantez içine aldım diyor. 3'e ayırdım yani soruyu. Sonra üslü işlemleri yaptım. 3 üzeri 2. 3 üzeri 2'nin sonucu ne çıkar? 3 kere 3'ten 9. Bak 3 kere 2 6 yazma sakın. Tekrar ediyorum. Üslü sayılarda taban ve üssü çarpmıyoruz. Üst kadar tabanı yan yana çarpıyoruz. Yani 2 tane 3 yan yana çarptım 9. Bakın aynı anda da 2 kere 4'ü buraya ne diye yazmış? 8. Çarpma işlemini de yapmış. Üslü sayıyı da çözmüş. 9 eksi 1 parantez içini yapıyor. Burası ne çıktı arkadaşlar? 8. Sonra bakın bölme işlemi öncelikli. Toplama çıkartmaya göre çarpma ve bölme önceliklidir arkadaşlar. Bunları paranteze alıp işlemini yapıyor. 16'yı 8'e böldü. 2 buldu. Yandaki 8'le toplarsa sonuç ne? 10 diye geliyor arkadaşlar dedik. Evet şimdi kolay bir sorudan başlıyoruz. Parantez içi işlemleri yap. Sonra devam et. Çok kolay bir soru. Yapalım hemen. Parantez içi işlemlerini yap. Ondan sonra aradaki işlemler. Aradaki işlemlerimiz neler? Bak buraya aradaki işlemlerimiz toplama ve çıkartma. Ama ilk önce sen neyi yapacaksın? Parantez içlerini. Parantez içlerini mavi ile göstereyim. Mavi ile gösterdiğim parantez içi işlemleri yapacaksın. Yapanlar parmak kaldırsın. Parmak kaldırmayı zaten biliyoruz arkadaşlar. Dersimize hep gelenler bilir.
Sayımız gayet güzel. Çok kolay. Toplama, bölme ve çarpmayı biliyorsanız ve çıkartmayı da biliyorsanız gerisi o kadar önemli değil. Sadece işlem önceliğini öğreneceksiniz arkadaşlar bu konuda aslında. Evet, kimi kaldıralım? Kimi kaldıralım? Bahar. İlk Bahar'dan başlayalım bakalım. Bahar, nasıl yaptın? Anlat bana. Sonucu söyleme, direkt anlat.
Hocam ilk önce 48'i 8'e böldüm.
Ne buldun?
6 çıkıyor.
6 buldun. Artı dedim. Bakın artıyı yanına koydum. Maviyle yaptım. Artıyı koydum. Evet, sonra
Ondan sonra 6 ile 2'yi çarptım. O da 12 çıkıyor.
12 dedim. Eksiği koydum. Aradaki işlemleri yazıyorum, görüyorsunuz. Evet.
Ondan sonra 5 ile 1'i topladım. O da 6 çıkıyor. Sonra aradaki işlemleri yaptım. 6 ile 12'yi topladım. Çıkan sonuçtan da 6'yı çıkarttım. Yani cevap da 12 oluyor.
12 oldu dedik arkadaşlar. Bakın şöyle eşittir koyarsanız daha rahat olur. Sıra sıra yaptık. Ne yaptı arkadaşınız? Doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Şimdi bu soruyu yaparken bakın maviyle göstermiş olduğum yerleri çözdük. İşlem önceliği orada çünkü. Kırmızı ile gösterdiğim ikinci önceliğimiz. Yani işlemler yapıldıktan sonra. Şimdi işlemleri yaptıktan sonra burası ne oldu? 6 artı 12 eksi 6. Burada iki tane aynı öncelikli işlem var. Yani iki tane aynı tür işlemimiz var arkadaşlar. Artı ve eksi, toplama ve çıkartma aynı öncelikli olduğu için soldan sağa doğru yapalım dedik. 6 ile 12'yi topladın. 18 çıktı. 18'den de ne yaptın? 6'yı çıkarttın. Cevabımız 12 oldu arkadaşlar. Anlamayan varsa parmakları indirdim. Anlamayan varsa bir parmağını kaldırsın. Nereye anlamadığını da söyleyerek yap bakalım beraber be. Bu çok önemli bir soru. Bakın bu başlangıçta. Bunun daha zorları çıkabilir. Bulut söyle, neyi anlamadın?
Hocam ben bölme şeyini anlamadım.
48'i 8'e bölünce niye mi 6 çıktı dedin? 48'i 8'e böldüm. Nasıl bölüyordum? 6 kere 7 42, 6 kere 8 48. 6'nın 8. katı 48 ediyor oğlum. Çıkarttın 0 kaldı işte. 6 kere 8'in 48 olduğunu bilmen gerekiyor orada. 48'i 8'e bölersen 6 çıkar.
Hocam,
Evet.
hocam önceki derste yaptıklarımızdan aralarda boş vardı ya, onları biz size özelden mi atacağız?
Şöyle arkadaşlar, belli bir sayfaya, hatta bugünden sonra atarım ben onu. Onların cevaplarını ben size belli bir sayfa aralığında atacağım. Yani her haftalık olarak atacağım ben size o sayfa aralığını, anladınız? Hani 20'ye kadar yaptıysak 20'ye kadar olanı atacağız.
Hocam ben anlamadığımı abime soruyorum.
Tamam sor ama hani ben onların cevaplarını göndereceğim size. Rahat olun yani o konuda.
Tamam hocam.
Geçtim. Zor bir yer yok arkadaşlar. Kolay bütün sorular. Mesela şöyle bir sorumuz var. Bakalım bunu kim yapacak? Şimdi bakın. Burada siz parantezleri koyun.
Hocam
Burada siz kendiniz işlem önceliği gördüğünüz yere parantez koyun arkadaşlar.
Ya da yuvarlak içine alın benim yaptığım gibi. Parantezleri siz oluşturun arkadaşlar. Yani işlem önceliği olan yerlere parantezleri koyun arkadaşlar. İşlem önceliğimiz nasıldı? Ne yapıyorduk öncelikle?
Hocam ben bu arada buldum.
Tamam.
Diğer soruyu yapıyorum.
Bulanlar parmak kaldırsın bakalım. Evet bakalım kim kalksın, kim kalksın. Duygu söyle bakalım ne buldun? Nasıl yapalım? Ya da ne buldun demeyeyim de nasıl yapalım Duygu?
Hocam ben ilk önce 36'yı 6'ya böldüm. 6 çıkardım.
İlk önce 36 ile 6'yı işleme soktum diyorsun. 36'yı 6'ya böldüğünde 6 buldum diyorsun.
Sonra da
Yanına artıyı koydum çünkü artı var. Sonra
sonra da 2'yi 1 ile çarptım. Normal olarak 2 oldu.
yani diyorsun ki hocam 2 ile 1 de işlem önceliğine sahiptir dedin. Oradan 2 çıktı dedin. Tamam sonra
Sonra da normal 8 ile o 3'ünü de topladım. 16 çıktı.
Ne yaptın daha sonrasında? 10 dedin. İşte ya 6, 2 daha 8 dedin. 8, 8 daha 16 dedin. Anlaşıldı mı burası arkadaşlar? Aslında zor bir tarafı yok. Böyle bir sorularda bakın parantezi kendiniz koyabilirsiniz. Nasıl yapıyorduk? Üslü sayılar, parantez, çarpma ve toplama. Üpçıt. Üpçıt diyoruz biz buna genelde. Üslü sayıları ilk önce yap, sonra parantezi yap, sonra çarpma bölme yap, sonra da toplama yap. Üpçıt. Tamam mıdır? Sildim bunu. Devam edelim. Başka şöyle zorlayıcı bir sorumuz olsun ya. Bakalım var mı öyle bir soru? Şöyle bir şey var. Bakalım bunu kim yapacak? Bekliyorum. Bana bu sorunun nasıl çözüldüğü değil de teker teker sonucu söyleyin arkadaşlar. Teker teker bana sonucu söyleyin bakalım. Hele hele özellikle şimdi soracaklar. Ayberk hocam bir bölme var, bir çarpma var. Bunlar yan yana. Ben bunu nasıl çarpacağım? Bakalım böyle sorular gelecek mi? Böyle olduğunda nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Aynı işlem türleri yan yana olunca nasıl yapıyorduk? Hadi hatırlayalım.
Evet, buna kim cevap verecek? Kadir Deniz, ne buldun bakalım? Teker teker cevapları alalım bu sefer. Kadir Deniz.
Hocam çözüyorum bir dakika.
Tamam, bekliyorum. Teker teker cevapları alacağım. Bakalım kim doğru buldu, ona yıldız verelim. Yapanlar parmak kaldırsın. Hadi bakalım altta olanlar, Nisan Nurlar, Sıla, uyumayın. Merve, hadi. Merveler.
Hocam çözdüm.
Kadir söyle bakalım cevabı.
23 buldum hocam.
23 buldum diyen var. Murat Yiğit söyle bakalım ne buldun?
Hocam ben 8 buldum.
8 diyen var. Başka Bahar.
Hocam ben 17 buldum.
Bahar 17 diyor. Hacer Nida söyle.
Hocam ben de 17 buldum.
Bir 17 daha geldi Hacer Nida'dan. Merve söyle.
Hocam ben 17 buldum.
Bir 17 daha Merve'den geliyor. Merve'yi de şöyle atalım şuraya. 17 bir anda arttı. Hüseyin Berk.
17.
17 sayısı devam ediyor artmaya. Son olarak Nisanur söylesin. Söyle Nisanur.
Ben de 17 buldum.
Sen de 17 buldun.
Hocam bana sormadınız.
Kime sormadım?
Bana.
Hadi söyle o zaman sen de. <clears throat>
Ben de 17 buldum. Nasıl yaptığımı anlatayım mı?
Şimdi şöyle bir kapatalım sesleri. Bakalım cevabımız neymiş? Belki 8 çıkacak. Baktığımızda arkadaşlar cevap 17. 17 bulanları tebrik ediyorum. Peki nasıl 17 bulduk? Şöyle bir soralım. <clears throat> 17 bulanlar, elleri indirdim. Anlatmak isteyenler parmak kaldır bakalım. 17 bulanlar kaldır parmaklarını. Anlatacaksınız. 17 bulanlar. 3 kişi değil de. Diğer bulanlar. Hacer Nida falan bulmuştu sanki. <coughs> Heh, kaldır şöyle parmağını. Bana bunu Hacer Nida anlatsın ya. Bakalım nasıl bulmuş.
Öğretmenim anlatıyorum hemen.
Anlat bakalım.
Öğretmenim önce 18'i 2'ye bölüyorum.
Şimdi arkadaşlar burada herhangi parantez yok ama çarpma bölmeleri yan yana görüyoruz değil mi? O zaman ilk önce soldan sağa işlem yapacağım. Yani soldan sağa dediğimizde 18'i 2'ye böleceğim değil mi? Böldüm, ne buldum?
Öğretmenim 8 buldum.
18'i 2'ye bölünce 8 mi buldum?
Evet öğretmenim. Bir dakika.
18'i 2'ye bölüyorsun. 2 kere 8 16 etmiyor mu?
Pardon öğretmenim. Öğretmenim bir dakika.
Böl bakayım hemen.
Evet öğretmenim 9 buldum.
9 buldun, 8 diyordun ama. Şimdi yani burayı 9 diye bulduk. Sonrasında ne var? 9 çarpı 3 eksi 4 çarpı 1 eksi 6 değil mi? Şimdi nasıl yaparız peki?
Evet öğretmenim.
Bakın işlemi bir kere daha aşağıya yazdım arkadaşlar. Şimdi ne yaparsınız? Şimdi ne yaptım peki?
Öğretmenim ondan sonra burada bana diyor ki şey 3'ü ekle. Yani 3, yani bulduğumuz sonuçla 3'ü çarp diyor.
Bulduğum sonuçta neyi görüyoruz burada arkadaşlar? Bakın 9 ile 3'ü çarpım olarak görebiliriz. Sonra 4 ile 1 de burada ayrıca çarpılabilir değil mi?
Evet.
O zaman ben yazdığımda 3 kere 9 ne etti? 27. Eksisi var.
Evet öğretmenim.
Bir de 4 ile 1'i çarparsam ne oldu? 4 eksi 6. Sonra ne yapacağım? Soldan sağa doğru işlemimi yaptım. 27'den 4 çıkardım.
Öğretmenim ondan sonra çıkarttıktan sonra sonuçla 1'i çarpıyoruz. Sonra da 6 çıkartıyoruz.
Sonuç
Sonucumuz da
27'den 4 çıkarttım. 23. 23 eksi 6 kaldı değil mi? Bak bunları işleme soktum. 23 çıktı. Sonra ne yapacağım? 23'ten de 6'yı çıkarttım. 17 çıktı.
17 buldum.
Tamam. Burası anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın tekrar ediyorum size. Teker teker anlayalım bunu. Arkadaşlar sırayla işlem yapmak çok önemli. Bakın soldan sağa doğru sırayla işlem yaptım. Anlayalım lütfen bunu.
Hocam ben sırayla işlem yaptım da çarpmaları direkt kendi olan 18 mesela 9'la şey falan.
Şimdi bak burada 18'i 2'ye böl diyor. 9 çarpı 3 kalıyor değil mi yanında? Burada 4'te de 1'i çarptın yani. Yan yana olan işlemlerde çarpma önceliği olduğu için. Yani yan yana diyorum. Hani çarpmaları, bölmeleri önce yap diyor. Burada bölmenin, çarpmanın yanında bir bölme yok. Ama eğer çarpma bölme yan yana ise en soldan başlayacaksın. Yani 2 ile 3'ü çarpıp 18'e bölmeyeceksin.
Hocam
18'i 2'ye bölüp sonra 3 ile çarpacaksın çıkan sonucu.
anladım hocam.
Tamam. Başka bir tane soru bakalım. Alka'da da vardır bir sürü sorular. Üslü sayılar var. Şimdi nasıl yapıyorduk? Üpçıtta üslü sayıları önce yapacağız arkadaşlar. Unutmayalım burayı. Üslü sayıyı bir çıkart. Daha sonra bölme işlemlerinden devam et. Çok kolay. Onun ikinci kuvveti. Sakın ha bana 10 ile 2'yi çarpıp yazmayın. Arkadaşlar. Onun ikinci kuvveti demek 10 ile 2'yi çarpıyoruz demek değil. Onu iki kere yan yana çarpmak demek. Bakın bunu durmadan söyleyeceğim. Bir süre sonra söylemeyeceğim. Yanlış yaparsanız çok kızarım.
Geçen seneki 8'ler de bunu yapıyordu. Temel eksikliğinden kaynaklanıyor. Ondan dolayı size durmadan bunu tekrarlayacağım arkadaşlar. Evet, bu soruyu kim yapacak? 10 üzeri 2 bölü 4 eksi 5 bölü 1 artı 4 çarpı 6. Bence ilk önce üslü sayıyı bul. Sonra çarpma bölmeleri yap. Sonra çıkartma toplamaları yap. Çok kolay bir soru. Bekliyorum. Hadi Merve'ler, Seherler, Sıla, Hüseyin Berk, hadi senden de bir şeyler bekliyorum bu ders. <clears throat> Şöyle bir doğrulayayım. Evet. Şöyle bir fotoğrafımızı çekelim. Evet. Bugün kalkmayanlardan birini kaldıralım. Durmadan da parmağını kaldırıyor. Emine Ezgi, söyle bakalım nasıl yapacağız bunu? Anlat bana.
Öğretmenim ilk olarak 10 üssü 2 buluyoruz. 100.
10 üzeri 2, 10 çarpı 10'dan ne buldun? 100. Sonra.
100'ü 4'e bölüyoruz.
Tamam, 100'ü 4'e böldüm.
4'e bölüyoruz. 25 çıkıyor.
Güzel.
Sonra 25'ten 5 çıkıyoruz. 20.
Wow, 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 wow. Bir dakika. Şimdi burada duruyorsun. Şimdi arkadaşlar, yani biz bunu aslında şu şekilde yazacağız değil mi? 100 bölü 4 eksi 5 bölü 1 artı 4 çarpı 6. Ben size ne demiştim? Bakın. Öncelikli gördüğünüz her yeri yuvarlak içine alın. Tamam mı? Öncelikli gördüğümüz her yeri yuvarlak içine alacağız. %4 5 bölü 1 4 çarpı 6 değil mi? Bunları teker teker bulacağız yani öncelikli olarak canım. Bu aradaki eksi ve artı aradaki işlemlermiş gibi düşüneceğiz. Yani 100'ü 4'e böldün, ne buldun?
25.
25. Eksi dedim. 5'i 1'e böldün, ne buldun?
5.
5. Artı 6 ile 4'ü çarptın, ne buldun?
24.
24. Çok güzel. Şimdi devam et bakalım işlemine. Buradan sonra ne yapacaksın?
Şimdi 25'ten 5'i çıktım.
Hı hı.
20 buldum.
Hı hı.
Sonra 20 hocam ben öyle yapmadığım için kafam karıştı.
Sen şimdi 20 ile 4'ü toplayıp 6 ile mi çarptın?
Yok, ben çok farklı yapmışım hocam ya.
Tamam, beni dinle o zaman. Şimdi dinle burayı.
Yani
Arkadaşlar bakın. Toplu olarak çarpma ve bölmelerden kurtulmamız gerekiyor işlemlere devam edebilmemiz için. Sırayla gidiyoruz. Bakın üslüleri bitirdik. Parantezimizi aldık. Parantezleri bitireceğiz. Çarpma bölmeleri yapacağız. Sonra toplama çıkartmaları yapacağız. Direkt bölmeleri çarpmaları bitirmeden toplama çıkartmaya geçmek yok. Ne yaptık? Bakın üslüyü hallettik. Sonrasında bakın yazdık bir kere daha. Paranteze yani yuvarlak içine aldım ben bunları. Parantezlerin içerilerini yaptık. 25, 5 ve 24. Sonra soldan sağa doğru 25'ten 5'i çıkardım 20. 24 sağa geldi. 25'ten 5'i çıkarttım, o sola geldi. 20 ile 24'ü topladım. Cevabın nedir? 44 oluyor dedik arkadaşlar. Bakın sakın ha unutmuyoruz. Unutmayacağız bunu. Öncelikli olarak paranteze al. Öncelik işlemlerini paranteze al. Şimdi tekrardan bir tane daha soruya bakalım. Şu soru önemli. Şuna bir bakalım.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet sorabilirsin, buyur.
Hocam annemler çarşıya gittiler de beni de tek başıma bırakamadılar. O yüzden ben arabadan yapıyorum. Yapabildiğim kadar zihnimden yapacağım.
Tamam, bu YouTube'a konulacak zaten. Rahat ol, tamam.
Tamam.
Hocam,
Evet son... Evet biri hocam dedi.
hocam bir şey soracaktım da o soruda demiştiniz ya hani şey hocam ilk önce sizin dediğiniz gibi ben her şeyi parantez içinde olmadığı için ilk önce parantez içine alıyorum.
Sor. Bak ama parantez içine alırken çarpma ve bölme işlemlerini öncelikli olarak bir al.
En sonunda ilk önce
Anladın değil mi? Toplama çıkartmaları paranteze almana gerek yok. Çarpma ve bölmeleri ayırmak için işte paranteze alıyoruz biz orada, anladın? Şimdi mesela şöyle bir bakalım. <clears throat> Bak şimdi. Şöyle bir sorumuz var, tamam mı? Bu soruyu yapalım bir. Şimdi arkadaşlar burada fark ettiyseniz bir tane üslü sayımız var. Öncelikle bunun ne olduğunu bul. Sonra çarpma ve bölme işlemlerini yan yana çarpma ve bölme işlemlerini paranteze al. Daha sonra işlemini uygula bakalım. Bekliyorum.
Hocam ben yapabilir miyim?
Parmak kaldır. Son 3 dakika. Bu işlem önceliği konusu her zaman böyle bir kafada bir sıkıntı yaratır.
Çok kolay arkadaşlar. Bekliyorum. Şöyle parmakları indireyim. <clears throat> Bulanlar kaldırsın. Çok kolay. Üslü işlemler. Bak sıramız şu. Üslüleri yap. Varsa parantez. Parantez yoksa çarpma bölme işlemlerini, çarpma bölme işlemlerini paranteze ayır ya da ayırma. Onları yap. Daha sonra toplama, çıkartma. Üpçıt.
Bir dakikamız kaldı.
Biliyorum. Üpçıt. Bunlara uyacağız. Üslü, parantez, çarpma, bölme, toplama, çıkartma. Üpçıt. Evet. <clears throat> Hah, Sıla. Senden de tam beklediğimde. Sıla söyle bakalım nasıl yapacağız biz bunu?
Hocam işlemli mi anlatayım yoksa direkt sonucu mu söyleyeyim?
İşlemde anlat Sıla.
Hocam ben ilk önce 48 ile 4'ü böldüm.
Ama ilk önce ne yapacaktık?
12 buldum.
Üslü. İlk önce sen bana üslü ifadenin sonucunu bul bence.
Tamam hocam, onu da bir dakika.
Bir üslü 100 nedir sence?
Üslü ifadenin sonucu hocam 1.
1. Çok iyisin. Şimdi o zaman bir kere daha yazalım. Bakın üslü ifadeyi yok ettim. 32 eksi 48 bölü 4 artı 4 çarpı 1 oldu değil mi burası? Yani ne oldu? Aslında üslü sayıyı ben burada yok etmiş oldum. Şimdi bana burada işlem önceliği olan işlemleri göster bakalım.
Hocam 48 bölü 4.
Ve
Hocam 4 çarpı 1.
süpersin. Sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? Yazıyorum. 48'i 4'e bölersem ne çıkar?
12.
12. Eksi, bakın başında 32 vardı. 32 eksi 12 artı 4 ile 1'i çarparsan
Hocam 4.
4. Çok güzel. Bakın işlem önceliklerini yaptık. Şimdi sadece çıkartma ve toplamamız var. 32'den 12 çıkarttın. Ne buldun?
Hocam ben öyle yapmadım. 12 ile 4'ü topladım. Sonra 32'den çıkardım.
Ama soldan sağa doğru...
Cevap 16.
Tamam. Cevap 16 okey ama soldan sağa doğru her zaman yaparsan çok iyi olur. Şimdi 32'den
Hocam o zaman öyle yapayım o zaman hocam. Hocam 20 buldum.
32'den 12 çıkardın. 20 buldun. 4'te toplarsan
24.
24. Şimdi niye 16 bulduk peki? Ne oldu?
Hocam orada ben biraz tersten yapmışım.
Şimdi arkadaşlar burayı unutmuyoruz. Soldan sağa doğru işlem yapacağız. Tamam mıdır? Soldan sağa doğru işlem yapmamız önemli. Bakın 12 ile 4'ü toplayıp 32'den çıkarayım yok. Soldan sağa doğru ne gördüysen onu yapacaksın. Toplama ve çıkartma da dahil olsa, çarpma bölme de dahil olsa işlemleri soldan sağa doğru yapıyoruz. 12 ile 4'ü topladım 16, 32'den 16'yı çıkarttım. Ne oldu? 16 çıkmadı. Olmuyor işte. Soldan sağa doğru yapacaksınız işlemi arkadaşlar.
Hocam ben biraz karıştırmışım, özür dilerim.
Yok, önemli değil. Aslında soldan sağa yapmamızın sebepleri de var. Onu 7. sınıfta pozitif negatif sayılarda göreceksiniz. Eksi 12 yani 12 artı 4 diye burada yazamıyoruz arkadaşlar. Soldan sağa doğru yapacağız işlemleri. Burayı unutmuyoruz. Anlamayan var mı şimdi? Hızlıca bir sorsun.
Yok. Ben anlamadım, doğru yaptım.
Hocam ben bir şey
Anlamadım.
Hocam ben başından dinliyorum.
Anlamayan parmak kaldırsın. Parmak kaldır anlamayan. Kadir Deniz hemen sor.
Hocam ben parantezleri yanlış almışım da nasıl alacaktık parantezleri?
Bakın ne demiştim size arkadaşlar? Üslü sayıları bitirdikten sonra çarpma ve bölme, eğer parantez yoksa çarpma ve bölme önceliğimizdeydi. Çarpma ve bölmeleri yapmak için ben onları hani göstermek adına parantez içine ya da yuvarlak içine alıyorum arkadaşlar. Sen istersen parantez yap, istersen yuvarlak içine al. Bunları yaptıktan sonra da işlemleri sırasıyla yapıyorum. En son toplama ve çıkartmanı ne yapacağım arkadaşlar? Soldan sağa doğru işlem yapıyorum. 20 artı 4'ten 24 geldi dedim. Dersimiz biraz hemen bitti. En azından videoyu izlerken bunu anlamış olursun. Bir kere daha sonraki derste anlatacağım.